Herkese merhaba. Her akşam saat 19'da tek kart çekiyoruz. Aklımızdaki kişiyle ilgili bir soru soruyoruz ve sorumuzu kartımız nasıl yorumluyor bakıyoruz. Bugün yine ben bir dilek kartı çekmek istiyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili ya da hayatınızda diğer konularda her neyse dileğinizi dileyin. Bakalım dileğimizle ilgili kartlarımız, sizin için hazırladım ben bu kartları, bize ne söyleyecek? Şöyle birazcık hep beraber odaklanıyoruz dileğimize ve ben şuradaki kırmızı olanı çekmek istiyorum. İnşallah çekebileceğim. Evet. Bakalım dilek kartımız bizim için ne söyledi? Kartımız dedi ki beklediğiniz şeyin gelişiminin yavaş ama temiz olacağını gösterir. Evet, dileğimiz belki biraz olmuyormuş gibi hissettirebilir. Biraz uzun vadeye yayılabilir ama sonuç olarak dileğiniz o uzun vadede temiz ve emin bir şekilde ilerleyerek olacak dedi kartımız. Umarım hepimiz için de böyle olur. Hatta daha hızlı olur. Evet arkadaşlar, bütün bu içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bana bir beğeni, bir de mesaj bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.